Selam, herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tümer, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugünkü güncel enerjimizde aşk hayatımızda, en derin bilinçaltlarımızda, duygularda ve düşüncelerde aklınızdaki kişinin merak ettiğiniz tüm konularını sizlere anlatacağım. Yapmanız gerekenler abone olup tüm bildirimleri tıklamanız ve benden her daim haberdar olmanız. Birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlarım var ise açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlarım. Hazırsanız gözlerinizi kapatın. Aklınızdaki kişinin ismini 3 kere söyleyin. Onun en derin bilinçaltındaki duygu ve düşüncelerini öğrenin arkadaşlarım. Haydi bakalım, hazırsanız başlayalım. Aşk hayatımızda izleyene ve dinleyene özel bir açılım, kolektife özel bir açılım olmak niyetiyle kartlarımı karıyorum arkadaşlar. Bu videoyu ne zaman izler ve ben ne zaman sizin karşınıza çıkarsam bu açılım sizlere özel olsun. Direkt bana sıkıntılı döngülerde olduğunuzu, özellikle evi terk eden, birlikteliği terk eden, özellik ve özellik ailevi faktörleri çok etkileyen süreçlerden geçen arkadaşlarımı görüyorum. Kartlar atıyor kendini. Beni de anlat, beni de anlat. <laughs> Herkese uyanı alacaksınız tabii ki de. Çok hayatlar var çünkü burada. Tek tek anlata anlata gideceğim arkadaşlarım. Öncelikle bakın arkadaşlar, yani detayınıza girmek istiyorum çünkü iyicene odaklanın. İyicene odaklı olursanız bu açılımıma bu şekilde kendinizden bir şey bulacaksınız, emin olabilirsiniz. Önemli olan aklınızdaki kişinin ismini 3 kere gerçekten niyetlerinizi katarak söylemeniz. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada ilk sayı frekansında, yani ilk açmış olduğum kartta sayı frekanslarla ilerlediğim için döngüme yani karıştırıyorum bazen, kusura bakmayın. Bakın burada huzursuz bir döngüde aklınızdaki kişinin bir aile ortamıyla alakalı ciddi problemleri var. Eğer bu sizin eşiniz ise arkasına dönmeler, ciddi problemler ve sıkıntılar gündeme gelmiş. Ve burada arkasını dönmeler var. Bak, hiçbir şey yokken aklınızdaki kişiyle her şey çok normal düzeyde ilerlerken birden size arkasını döndüğünü söyledi. Burada peki ne yapıyor, beni düşünüyor mu diyorsunuz ya. Evet arkadaşlarım, şu an öyle bir karamsarlığın içerisinde, öyle bir çıkmazın içerisinde düşünen bir aklınızdaki kişi var ki, yani aslında sana gelmek çok istiyorum. Şu an o kadar çok derin düşüncelerdeyim ki kalksam eğer kalkamıyorum, gücüm kalmadı enerjisinde ve bir şekilde destek bekliyor. Ve arkasına dönüp baktığında yıkımlar var. Yani ben ne yapacağım?
Öyle bir kararsız, öyle bir yani düşünceli ve çıkmazın içerisinde olduğunu söyledi ki bana kendisi. Ve köklü değişimlerden bahsediyor. Yani ben bulunduğum ortamı, bulunduğum aileyi, bulunduğum döngüyü, düzeni tamamen değiştirmek istiyorum. Ya ben bunu istiyorum. Ciddi anlamda bu huzursuz ortamda çıkmak istiyorum. Çünkü psikolojik olarak çok sıkıntılar çekiyorum. Üzerime gelen gelene, yani o kadar çok sıkıntılarla karşı karşıya kalmış ki nefes alamaz duruma gelmiş. Artık böyle çıkış kapısı, çıkış bir enerjiler aradığını söyledi aklınızdaki kişi. Ve burada ailede zaten konuşmalardan kaynaklı öncelikle parasal konular ve hesap sorma enerjisi, aynı zamanda gidilen yollar, yani sen nereye gittin de bunu harcadın ya da nereye gittin de bu döngüden geçtin, kiminle iletişime geçtin de biz böyle olduk enerjilerine gitmişsiniz. Arkadaşlar merkez döngümüzde farklı şehirler, bakın aklınızdaki kişi dönemsel iletişim halindeyken ve farklı şehirlerde, farklı yol döngüsünde olduğunuzu ve aynı zamanda kendi iş döngüleri, kendi işinizin patronu, kendi işleriyle alakalı bir kendi iş enerjisi, kendi işinin patronu, aynı zamanda babaç bir karakter ve durmadan gitgelleri olan, dönemsel arkasını dönmesi, dönemsel size gelmesi, kendi döngüsü, kendi yuvası varsa, kendi ailesi varsa gitmeli gelmeli enerjileri var. Belki baba, belki evli, belki de kendine ait bir döngüsü, kendine ait bir dünyasının olduğunu ve dönemsel size arkasını döndüğünü ama her arkasını döndüyse bile dedi, ben diyor seni düşünüyorum. Yani evet sana arkamı dönemsel dönüyorum ama arkamı dönmeme rağmen aklım hep sende enerjisinde ve şu an yurt dışı bağlantısı aynı zamanda başka şehirlerde ve bir de şöyle bir analiz var burada. Kendine ait bir döngüsü, kendine ait bir yuva enerjisi de olabilir. Dönemsel arkasının dönüşleri kendi ailesiymiş. Kendi işlerini yapan, baba olan ya da böyle yönetici ruhu olan bir karakter olduğunu söyledi. Öncelikle arkadaşlarım, aklınızdaki kişi şu an çıkmazın içerisinde dönemsel huzursuzluklar yaşıyorum. Bu huzursuzlukları belki senin yüzünden. Hani biz bazı huzursuzluklarımızı saçma sapan sebeplerden çıkartıyoruz. Onun için arkamı dönüyorum sana. Ama diyor ki hani ben beklemedeyim, şu an çıkmazın içerisindeyim, sıkıntılı bir döngüden geçiyorum. O yüzden tökezlemiş bir durumdayım diyen bir aklınızdaki kişi var. Bir yolculuk var. Acaba bana bir adım atacak mı? Bir adımda bulunacak mı? İletişime geçecek miyiz diyen arkadaşlarımızın. Evet arkadaşlar, yeni ay ve yeni yılla beraberinde bir yolculuk enerjisi, karşılaşma vurgunuz var. Ama şu anda Arkasını döndüğünü, bir ayrılık yaşadıysanız ve merak ettiğiniz konular varsa aklınızdaki kişiyle alakalı olumsuz psikolojilerden geçtiğini, parasal konularda ciddi, ciddi anlamda kayıplarının olduğunu, bir hapishane, bir mahkemelik olayı varsa hapishaneye girmekle alakalı bir korkusunun olduğunu ya da bir para cezasının olur mu olmaz mı diye arafta kaldığı düzeylerde olduğunu söyleyebilirim size. Aklınızdaki kişi eğer ki avukat, mahkemelik davalara bakan bir karakter ise, hakim olur, savcı olur arkadaşlarım, bir mahkemelik döngüsü işini yapıyor ise yeni döngüde o insanla alakalı bir adım, bir iletişim enerjisi beklemesiniz ve kalp kırıklıkları yaşamış olabilirsiniz. Bunlarla alakalı tekrardan adımlar atılacak, tekrar iletişimler kurulacakmış. Evet arkadaşlar, bu kartlarımız neden bize geldi? Peki bize aydınlatsın, neden, niçin yapalım? Neden huzursuzmuş? Neden bu döngüden çıkmak istediğini söyledi bize? Dönemsel mücadele ettim. Yani ben bu huzursuzlukla uğraşmaktan, huzursuzluktan çıkmak için elimden gelen tüm mücadelemi verdim. Ama yine de huzurlu bir ortamdan, huzurlu bir alan ya da huzurlu bir ortam bulamadım kendime diyen bir aklınızdaki kişi var. Arkamı sana dönemsel olarak dönüyorum ama hala seni düşünüyorum dediği konular neymiş? Baktığımda sen benim için çok özel, çok önemli bir insansın. Senin konuşman, kaliten, oturman, kalkman, diyaloğun ya da beni dinlemen, bana huzur vermenle alakalı diyen bir aklınızdaki kişi var. Evet, çıkmazın içerisinde kara kara düşünen ama çok büyük böyle yorgun ve bitkin bir döngüde olduğunu, sanki bir elin bir döngüsü, hani mucizevi bir iletişim enerjisine geçmek istediğini ama şu an için o kalkımı, o döngüyü sağlayamadığını, çünkü ayaklarının üzerine sağlam basamadığını söyledi. Peki neden? Engelim var, köklü mücadele etmem gereken, seni bilen, beni bilen, bizim birleşmemizi istemeyen ve dönemsel engellerimizin, yani geçmişimizin oluşu ve bazı hayatlarımıza engel olan insanların bize müdahale etmesinden kaynaklı artık çok yoruldum, çok tükendim ve tökezledim, artık kalkamıyorum diyen ve yine de bunun için zafer vermek istediğini, engelleri aşmak istediğini ve size koşar adımlarla gelmek istediğini söyledi. Köklü değişimlere uğradığını söylüyorsunuz aklınızdaki kişinin. Her şey çok güzelken neden karanlık enerjiler, neden kötüye sokuyorsun ki ilişkimizi? Neden sen çok güzel bu yola gittiğinde neden çok değişiyorsun diyen arkadaşlarımızın. Çünkü aklınızdaki kişi huzurlu bir ortam, yeni döngüler, köklü değişimlere uğramak istediğini tamamen bir karar veriyor. Ama bu kararı bir saat, 2 saat ya da bir gün, 2 gün içerisinde değişen döngüler içerisinde olduğunu söyledi. Peki neden?
Çok neden, çok neden var. Öncelikle bu değişimi, bu karanlık, bu huzursuz ortamdan çıkmak istiyorum. Bu değişimi yapmak istiyorum. Çünkü gerçek aşk, gerçek sevgiye yönelmek istiyorum. Bakın çok konuşuyor. Çünkü seninle iletişimlerimiz tamamen yok. Şu an hiçbir şekilde senden haber alamıyorum. İletişimimiz kesilmiş boyutta. Evet, yasal olmayan her ikimizin hayat enerjilerine farklı döngüler, farklı insanlar, farklı hayat enerjilerine bağlı karakterleriz. Belki bir geçmişiniz vardır. Şu an birbirinizi çok merak ediyorsunuz ve hiçbir şekilde haber alamıyorsunuz. Ama bir şekilde uzaktan da olsa izlemler, görsel hayatlarınızdaki olan insanları bile merak etme, nasıl, iyi mi, mutlu mu enerjilerine gitmeniz. Evet, merak ediyorsan söyleyeyim, hiç mutlu değilim enerjisinde olan bir aklınızdaki kişi var. Ve burada arkadaşlarım bir kutlama, yani şu an yakın bir gelecek, yani yakın gelecek ne var? Bir doğum günü kutlaması olabilir, nişan, söz, aynı zamanda bir davete katılma gibi durumlarda bulunacakmış. Bir yolculuk enerjisi var aynı zamanda. Bu değişim böyle gidecekmiş. Yani bu yola gitmem gerekiyor. Çünkü bir kutlama var, bir davet var. Ben buraya katılmam gerekiyor. Ama ben buraya gitmek de hiç istemiyorum açıkçası. Çünkü sevmediğim insanlar var o davette, o davetiyede. Anladınız mı? Yani ben o yola gideceğim ama ben o yolda mutlu olamayacağım. Çünkü orada sıkıntı, sıkılacağım. Güzel olacağını düşünmüyorum ama aynı zamanda da diyor ki biraz da gözüm gönlüm açılsın, gezmeyi de seviyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Bir saniye, bir yudum kahve alayım. <laughs> Yurt dışı bağlantıları, aranızda yol mesafesi, bazı olayları olan arkadaşlarımız dedik. Kendine ait bir döngüsü var. Dönemsel arkasını dönüyormuş. Seni kaybetmek hiç istemememe rağmen seni elden çıkarttım. Yani arkadaşlar elden çıkan bir enerjiler. Yani elimden bir şey gelmiyor. Kaybetmekten başka ya da bırakmaktan başka. Seni kaybettiğimi düşünüyorum. Ya merkez kartımıza kayıp. Yani biz seninle olsak da bir sonuç alamayacağız, olmasak da. Yani o yüzden bazı kayıplarınız olmuş. Bazı değer kayıpları, yol kayıpları, gitmeler, arka dönüşleri. Yani diyorsunuz ki beni kaybedersin gidersen, o da gidiyor, dönüyor, gidiyor. Dönüyor ve gidiyor. Bundan kaynaklı da bir blokaj enerjiler var aranızda. Kayıplar, aslında sizi kaybetmek hiç istememesine rağmen bilerek, bilakis yani bunu bile isteye yapıyor ama bunu düşünce olarak da tökezliyor yani. Bunu yapmak zorundayım. Elimden bir şey gelmiyor. Yoksa kendi döngümü, kendi ailemi, kendi yuvamı kaybedeceğim. Bazı şeyler ortaya çıktı. Yoksa ben onları kaybedeceğim ya da paramı kaybedeceğim. Gelir kaynağımı kaybedeceğim enerjisinde. Arkadaşlar çok enteresan. Bakın burası çok önemli. Yolculuklar. Nereymiş bu yolculuklar? Hadi bakalım. İnşallah sizedir.
Evet, bir adım atma enerjisi. Ben o yola geleceğim. Ben düzeleceğim artık. Senin istediğin bir insan olacağım. Evet, senin istediğin düzelirsen tüm engellere rağmen zafere gideceğim. Sana bir adım atacağım. Bu teklifi ondan bekliyorsunuz. Çünkü siz bunca zaman çok adım atmışsınız. Belki de o adımı ondan çok beklemişsiniz. O adımı ondan, aklınızdaki kişiden geliyormuş arkadaşlar. Evet. Ne dedik? Olumsuz psikolojiler. Korkuyorum. Neyden korkuyorsun? Yani benim iş mahkemeleriyle alakalı bazı problemlerim var. Yani benim korkum var diyen bir para kayıplarım var. Hani para çıkması problem değil. Zaten yeterince çıktı ama bundan çok etkileniyorum. Bir de yasal olmayan bazı olaylara karışan bir karakterken tekrar eğer bir hapishane enerjisi varsa buraya girmekten korkuyor olabilir. Ya da psikolojik olarak bu kayıplardan çok etkilenmekten. Mesela bu kaybetmek istemiyorum ya. Çünkü hayatındaki bir insanın varlıklı olması. Bunu kaybetmek istemiyor olabilir. Parasını ciddi anlamda kaybetmişti. Tekrar kaybetmemek için onu ödeyememe konuma gelmesi ve psikolojik döngülerden geçmesi aynı zamanda bir korkusu ve bir hapishane. Bazı bağımlılıkları da var aynı zamanda arkadaşlar. Takıntılı, bazı bağımlı olan döngüleri var. Bu aralar bayağı şeyleri takıntı haline getirmiş. Belki ne deriz, şu an dolar yükseldiği için bazı şeyler takıntı halinde. Belki altın yükseldiği için belki dolar kurulu çalışan bir karakter. Çünkü babaç ve kendi işinin patronu enerjilerinde kayıplar verdiğini söyledi. Neden? Çünkü para kayıpları, bak para kralı, paraya çok önem veren bir insan parasal konularla alakalı psikolojik sıkıntılar çektiğini söylüyor direkt. Şimdi diyor ki bazı arkadaşlarımız beter olsun falan demeyin öyle. Yani o kadar kötü ki şu anki enerjisi demeyelim öyle. Düzelir inşallah diyelim. Çünkü ciddi anlamda psikolojik döngülerden geçtiğini söyleyebilirim aklımızdaki kişinin. Kendi işinin patronu babaç bir karakter. Belki kendi işini yapıyordur, kendi işleriyle uğraşıyordur. Belki de ailesi vardır, babadır belki ya da annedir. Anaç, kendi işinin patronu olan anaç ya da babaç bir karakter enerjisi var. Gibi gibi durumlar. Neyse bakalım. Bazı blokajların ve negatif enerjilerin etkisi altında kaldığının farkında. Ya bana bir şeyler oluyor, ben de farkındayım. Dış etkenlerden gelen bazı olumsuzluklardan ötürü sana da arkamı dönüyorum. Sana da tepkimi sert çıkıyorum. Aslında sen haklısın. Bende var bir sıkıntı, bende var bir problem diyecek kadar dürüst bir karakter aynı zamanda. Bende var bir şey. Ben bilinçli yapmıyorum aslında bunu diyen bir karakter. Vay. Peki bu mahkeme neyin nesi? Bakın bir mahkeme ne dedik burada? Avukat vesaire, mahkemelik olayları olan, beklediği bir sonuç, beklediği bir beyaz kağıt, gerçek bir mahkemesi yıkımlarla alakalı bir süreç içerisinde bir adım atacak mısın? Acaba sen bitirecek misin? Belki evli olan arkadaşlarımızın enerjisinde bir yıkıntı durumları var.
Engeller var, sıkıntılar var. Acaba biz boşanacak mıyız? Acaba biz ayrılacak mıyız? Enerjisi de olabilir ya da aklınızdaki kişinin gerçek anlamda bir mahkemeyi beklediği bir beyaz kağıt, gitmesi gereken bir beklediği bir enerjiyle alakalı, yolculuklarla alakalı. Arkadaşlar özellikle ve özellikle Aralık ayında ciddi anlamda konusu geçen bir olay var. Özellikle şu an konuşulan belki de bir konu var. Mahkemesiyle alakalı ve çok önemli belki de bu konu. Bunun enerjisi üzerine konuşmaları yapıyorlar. Böyle bir enerjisi var aklınızdaki kişinin. Özellikle arkadaşlar ismi içerisinde bakın C, A, N harfi aynı zamanda Ö, Z, L, E, M harfleri olan arkadaşlarım bu enerjiye çok uyumlu. Hemen şuraya baktığımda kayıplar, kendi döngüsü, belki evli olabilir, baba açı olabilir, kendi işini yapan E, L, I harfleri, M, N, D harfleri. Şuradan bakıyorum. Burada da ailede huzursuzluklar, sıkıntılı vurgular, gitmek istiyorum, bir kutlama enerjisi, adım atacak mı atmayacak mı, dönemsel vurgular. Özellikle böyle ne diyelim T, A, N harfleri, G, Ö, K, A harfleri verdi. Şimdi nereden vuruyorsunuz, bakıyoruz bunlara. Kartlarda illaki harf skalaları var arkadaşlar. Mesela şurada bakın bir A harfi görüyorum mesela, V harfi görüyorum. Ama net bir harf gördüğümde şöyle nasıl bir dönüşte olduğunu daha detaylı da söylüyorum size. Net yani 4-5 tane harf de gördüğüm oluyor. Söylemeye çalışıyorum. Ama ve ama şöyle söyleyeceğim. Aklınızdaki kişinin bakın Nisan ayında ciddi anlamda bir toparlama enerjisi olacak. Şu aralar ciddi anlamda kayıplar veriyor. Hem para sıkıntısı hem ailede huzursuzluklar, engel olan insanlar var. Hayat enerjilerinizde birleşmenizi belki istemeyen karakterler ama düzene girecekmiş ilişkiniz canlarım. Hadi bakalım şimdi melek kartımızın açılımlarını yapalım. Melek kartlarının uyarı mesajları bizlere nelermiş? Onlara da bakalım, sonra sonlandıralım. Dört büyük meleğimizin dört uyarı mesajı izleyen ve dinleyen arkadaşlarımın enerjilerine bakalım. Bir haftalık uyarı mesajlarımız neymiş bizlere? Uyanış genel olarak bakalım şöyle. Aşk hayatımız, iş hayatımız, para konularımız, sağlık enerjilerimiz neymiş? Cebrail, Azrail, Mikail ve İsrafil 4 uyarı mesajı meleğimizin 4 uyarı mesajları bizlere ne? Çok güzel. Bakın arkadaşlar. Bir iletişim bekliyorsun. Evet. O iletişim sana tüm duygularına adım, yani o iletişime kesinlikle kavuşacaksın. O iletişimleşme enerjileriniz, belki mesaj, belki arama, telefonunuza gelen ufak bir emoji diyebilirim.
Kesinlikle iletişimler olacak. Bir affetme enerjisine bürünebilir misiniz arkadaşlarım? Yüreğindeki ağırlıklarınızı lütfen bırakın ve affetmenin hafifliğini ve huzurunu yaşamanızı diliyorum. Ve yeni bir yenilikler olacak hayat enerjinizde. Bu yenilikler nedir? Ev değişikliği, araba değişikliği, iş değişikliği, mekan değişikliği. Aynı zamanda bekarsanız evlilikler, yeni bir döngü, yeni bir dünya. Yani buna hazırlıklı olun. Güzel bir enerjiniz var. Beklediğiniz bir atama, beklediğiniz bir ışık, beklediğiniz bir onaylı bir işiniz. Çok yakın bir zaman içerisinde o iletişimi ya da o enerji sizin hayat enerjiniz olacak ve her şeye en baştan başlama, düzeninizi kurgulama ya da kurma enerjilerine gidecekmişsiniz arkadaşlarım. Bu da size çok iyi ve çok ışık tutacakmış. Yani yeni bir hafta içerisinde güzel döngülerden geçecekmişsiniz. Bolluk, güzellik, bereket dolu bir döngü olacakmış. Çünkü siz çok emek harcamışsınız bunun için. Çok çabalamışsınız. Evet, bundan sonra güzelliklere merhaba diyebilirsiniz. Güzellikler ne olacak? Hayatın her alanında yansıyacakmış. Çünkü bu zamana kadar çok üzülmüş ya da üzmüş olan insanlar olmuş etrafınızda. Hep yarım kalmalarınız, ayrılıklarınız ve neden bu olmuyor, olacak ki ve neden olmuyor enerjilerinde. Mesela bir işiniz vardır, orayı kapatmışsınızdır. Ne zaman düzelecek enerjisinde kalan arkadaşlarımız vardır belki. Merak etmeyin, evet, her sıkıntının ardında bir aydınlık vardır. Bu güzelliği de yansıyacak hayatınıza. Sadece birazcık olumlu düşünerekten hayatınıza olumlu döngüler katabilirsiniz. İnan, eğer diyor bunlara inanırsan, eğer bu affetmenin ve yeni bir döngünün ve güzelliklerin olacağını, hayatına akacağına inanırsan hiçbir engel önünde duramaz. Sen onları hızlı bir şekilde o engelleri tek tek kesersin ve kendi yolunu, kendi döngünü çok rahatlıkla çizer ve gidersin. Sadece yapman gereken tek şey inan. İnancın önünde hiçbir güç duramaz arkadaşlar. Sadece yapmanız gereken tek şey gerçekten tüm kalbinizle inanmanız. O içinizdeki inanç zaten tüm kapalı olan yollarınızı açacak ve buna da şahit olacakmışsınız. Bu şekilde arkadaşlar, izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sağlık, sevgi, ışık ile uğurluyorum hepinizi.